Bir hafta boyunca her gün Canva'nın sihirli bir özelliğini keşfediyoruz. Gün altı arka plan kaldırma. Serimizin altıncı gününde daha önce de birçok kez bahsetmiş olduğum arka plan kaldırma özelliğinin üzerinden geçeceğiz. Çünkü gerçekten Canva'nın arka plan kaldırma özelliği çok güzel bir şekilde çalışıyor ve çok güzel sonuçlar veriyor. Şu anda üç farklı görsel üzerinde tekrardan bu özelliği deneyeceğiz. İlk görselimizi seçiyoruz ve hemen üst kısımda yer alan arka plan kaldırma butonuna basarak görselimizin analiz edilmesini ve saniyeler içerisinde arka planının kaldırıldığını görebilirsiniz. Artık dilersek bu görseli istediğimiz şekilde hareket ettirebilir veya farklı tasarımlarda kullanabiliriz. Hemen bir sonraki görselimizde görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir gemi var ve bu gemiyi şu anda denizden ve gökyüzünden ayırmasını sağlayacağız. Yine görselimizi seçiyoruz. Arka plan kaldırma özelliğine bakıyoruz. Görselimiz oluşturulurken hatırlatmak isterim ki Canva'nın Uzmanı Ol elli beş İpucu ve Teknik isimli dijital kitabımızı yıl sonuna kadar indirimli olarak sadece doksan dokuz T L'ye inceleyip satın alabilirsiniz. Shopier linki profilimizde. Basıyoruz ve yine görselimiz saniyeler içerisinde arka planından ayrıldı ve bu gemiyi yine biz dilediğimiz şekilde yeniden boyutlandırabilir ve tasarımlarımızda yeniden kullanabiliriz. Burada çok güzel bir goril görseli var. Hemen görselimizi seçtikten sonra yine arka plan kaldırma butonuna basıyoruz ve saniyeler içerisinde görselimiz yine arka planından ayrılmış oluyor. Evet, yarın bir haftalık serimizin son gününde birlikte olacağız ve çok güzel bir özelliği daha işleyeceğiz. Yarın yeniden görüşmek üzere.